Ayakta sallanan alkollü genç otobüse binmek istedi sevgili izleyenler. Dedim ya, alkollüydü, şoför de kapıyı açmadı. Omzuyla bu sefer otobüsü durdurabileceğini düşünen genç canını da tehlikeye attı. O anları da durakta bekleyen diğer bir yolcu kayda aldı.
Polis var mı polis? De, şş.
Omzuyla otobüsü durdurmaya çalıştı. Onu almayan şoföre sokak ortasında güç gösterisi yaptı.
Şş, yapma yapma. Şey.
Şoför üzerine sürdü. Öfkeli genç yoldan çekilmemek için adeta yemin etti. Görüntülerin adresi Beşiktaş. İddiaya göre genç alkollüydü. Otobüse binmek istedi. Ancak Barbaros Bulvarı'ndan Kabataş istikametine giden otobüs şoförü ona kapıları açmadı.
Vallahi kavga etmiyorum. Söz, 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 kapıyı.
Ayakta zor duran genç bu duruma çok öfkelendi. Önce omzuyla otobüsü durdurmaya çalıştı. Ardından sileceğe zarar vermeye başladı.
Polis var mı polis? De, şş. Polis var mı burada polis?
Şoför onun yoldan çekilmesi için gaza bastı ama o geçit vermemek için direndi.
Şş, yapma yapma. Şey. Ulan.
Şoför kapısını açmamakta kararlıydı. Gencin otobüs aynasına zarar vermek için yoldan çekildiğinde şoför hızla hareket edip oradan uzaklaştı.